Sevgili gençler, Bahri Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. Bugün AYT kursumuza 9. dersimizle parabollerin ikinci kısmıyla devam ediyoruz. İlk kısmımızda eğer hatırlarsanız parabollerin ikinci derece denklemlerle alakalı olduğundan bahsettim ve bu denklemlerin köklerini bulduğumuzda x'lerin x ekseni kestiği nokta, x'e 0 yazdığımızda y ekseni kestiği noktaları olduğundan bahsetmiştik. Eğer x karenin katsayısı sıfırdan büyükse bu kollar yukarı doğru, x karenin katsayısı sıfırdan küçükse kollar aşağı doğru olduğundan bahsettik. Bol bol şekilleri çizdik, noktaları yerine yazdık ve ilk dersimizi bitirdik. Bugünse arkadaşlar artık tepe noktasıyla uğraşmaya başlıyoruz. Tepe noktası aslında geçen dersinde bir nebze dokunmuştum. Simetri ekseninin aslında ta kendisi. Önce birkaç şunu hatırlatıyorum arkadaşlar. Özellikle kolların yukarı aşağı doğru olmasından zaten az önce bahsettim. Noktayı sağlayacaktı. X ekseni, Y ekseni kesimi zaten bulmuştuk. Ama özellikle diskriminanttan biraz bahsetmek istiyorum. Hatırlarsanız ikinci derece denklemi diskriminantı kullanmıştık. Burada demiştik ki arkadaşlar eğer diskriminant sıfırdan büyükse iki tane farklı reel kök vardır. İki farklı reel kök varsa iki kök x eksenini kestiği iki nokta demektir. Diskriminant sıfırsa yani bizim ifademizin bir kökü, başka bir deyişle çakışık kökleri varsa buradaki ifade ne olur? Demek ki x eksenine teğettir denir ve aynı zamanda diskriminant sıfırdan küçükse bu kesinlikle x eksenini kesmez. Çünkü bunun reel kökleri yoktur. Öncelikle bu diskriminantı ve ikinci derece denklemi hatırlatarak gelin beraber başlayalım. Hatırlarsanız burada denklemin kökleri x1 ve x2'yi zaten önceden bir nebze bahsetmiştik. Hatta demiştik ki önceki dersimde x1 artı x2 yani kökler toplamı eksi b bölü a'dır. Mesela hadi uyduralım. Bir tanesi 5, 1 olsun, bir tanesi 5 olsun. O halde bu 1 ve 5'in tam ortasından geçen bakın x1, x2 uzunluğunu alın ve tam onu iki eşit parçaya bölün. Yani tam da şöyle tepe noktasını yakaladığınızı bir düşünün. Bu nokta tabii ki x1 ve x2'nin aritmetik ortasından başka bir şey değildir. O halde x1 artı x2 yani kökler toplamının aritmetik ortası, yani bunu 2'ye böldüm. O halde bunu da 2'ye böldüm. O halde buradan eksi b bölü 2a bize neyi verir? Tabii ki Bize tepe noktasının apsisini verir. Tepe noktasının apsisi R oldu. Peki y'si nasıl buluruz? Zaten x'i belli olduğuna göre bu x değerini eğer denklemde, parabolün denklemde yerine yazarsak tabii ki neyi buluruz? Kesinlikle y eksenini kestiği yeri buluruz. Bu kadar basit. Peki ifademizi, yani tepe noktasımızın apsisini ve ordinatını madem bulabiliyoruz, bununla alakalı karşımıza ne çıkar? Hadi bakalım. Öncelikle şunların grafiklerini beraber bir inceleyelim. Yine geçen dersimin sonunda yaptığım gibi. Bakın şöyle x, y ekseni çizeyim. Ve burada şu ifade çarpanlara ayrılıyor. X eksi 5 ve x eksi 1. Burada x ifade x'lerim 5 veya 1 çıkacak. Demek ki x kare pozitif, kollar yukarı doğru şöyle gelen bir ifade var diyebilirim. Yani x eksenini 1 ve 5'te kesiyor. Şöyle bir parabol var. Şimdi y eksenini nerede keser? X'lerine 0 yazdığımda tabii ki şurası 5 noktası olacak. Burada kesiyor. Peki simetri ekseni nerede? Gelin simetri eksenine bakıyorum. 1 ile 5'in ortasında tam nerede arkadaşlar? Bakın 3 olan noktada. Değil mi bir formül verdik mi? Hadi bir de oradan yapalım. R ifadesi eksi b bölü 2a değil miydi? Eksi b ifadesi eksi 6 bölü 2 çarpı 1'den bakın. Simetri eksenin apsis noktası 3 oldu. Peki 3'ü yerine yazsam ne yapar? F3 ifadesi 3'ün karesi 9 yapar. 6 çarpı 3 18 artı 5. 14 eksi 18 kaç yapar? Tabii ki eksi 4 olarak karşımıza çıkar. O halde simetri eksenini bulduk. X'i kesim noktaları bulduk. Y ekseni kesim noktayı bulduk ve hemen bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar simetri ekseni x eşittir 3 doğrusudur. Ayrıca simetri ekseni bakın bu kollar yukarı doğru. Demek ki burada bizim tepe noktası en küçük noktayı ifade eder. Daha doğrusu denklemin, parabolün en düşük değer aldığı noktadır. Minimum değeri yani. Bak şuna bakalım. Eksi x kare kolların aşağı doğru olduğu belli. Ben bunu eksi parantezine aldığımda x kare eksi 4x eksi 5 olur. Yani x eksi 5 ile x artı 1'in çarpımı olarak görünüyor. Yani burada o zaman x'imizin 5 veya eksi 1 olacağı görünüyor. Hadi bir çizelim bunu, acaba neye benzeyecek? X'i eksi 1'de veya 5'te kesiyor. Kollar yukarı, pardon, eksi x kare. Kollar aşağı doğru olacak. Ama hemen aşağıda demeden önce bir tepe noktasına bakalım mı? Tepe noktası eksi 1 ile 5 toplayın 4. Yani 2'ye böldüğümde 2 mi yaptı?
O halde bakın 2. Bakın fark ettiniz mi? 3 birim bu tarafa, 3 birim bu tarafa, tam ortada zaten. O halde bizim şöyle bir parabolümüz olduğu göze çarpıyor. Eksi x kare olduğu için kollar aşağıya doğru ve tepe noktası bakın yine köklerin aritmetik ortasının olduğu yere. Bu arada kökler eksi 1 5 dedik. Kollar aşağı doğru olduğu için bakın burada da bunun maksimum bir değeri olacağını da görmek gayet kolay. Şuna bakalım peki ne diyor ifadem? X kare eksi 6x artı 9 bu tam kare bir ifade olarak karşımıza çıkıyor. O zaman burada x'in bir tane değeri vardır. O da x'in 3 olduğu gerçeği. O zaman şöyle bir şey mi diyeceğiz? Bizim elimizde şöyle bir x, y koordinatı çizelim. X'i şöyle arkadaşlar 3 olan bir yerde x eksenine teğettir. Çünkü tek bir kökümüz var. O halde kollar yukarı doğru şöyle bir alalım. Şöyle 2 alalım. İşte burada. O halde bakalım. Bizim peki tepe noktamız neresi? Tam da bakın burası. Formüle gideyim mi hadi? Eksi, eksi 6 bölü 2a. Eksi b bölü 2a'dan burası kaç yapar? 3 yapar. İşte x eşittir 3. Kimdir? Bizim simetri eksenidir. Bu arada tam kare ifadelerde fark ettiniz mi? Minimum değer 0'dır. Peki x kare artı 4x artı 4 olsa ne olurdu? Bakın bu da x artı 2'nin karesi, yani x'i eksi 2 noktasında kesecek. Şimdi eksi 2 noktası zaten böyle bir yerde. O halde dikkat ederseniz kollar x kare pozitif olduğu için yine kollar yukarı doğru olacak. Yine bizim x eşittir eksi 2, yani şuradaki doğrumuz evet simetri ekseni. Kollar yukarı doğru olduğu için kollar yukarı doğru çıktıkça büyük büyük değerler alırken bizim en küçük değerimiz yine burada kim olacak? Tabii ki 0 olacak. Evet, diğer farklı iki grafiğe bakalım. Eksi x kare artı 6x'in grafiği nedir? Buradaki ifade dikkat ederseniz sıfıra eşitlediğimde x parantezine, hatta eksi x parantezine aldığımda x eksi 6 karşıma çıkıyor. Yani x'in 0 veya x'in 6 olması lazım. O halde sıfırdan geçen, aynı zamanda 6'dan geçen bir parabolüm var ve burada dikkat edecek olursanız eksi x kare, yani benim kollarım aşağıya doğru. Peki simetri eksenim kimdi? İsterseniz kökleri bulduktan sonra söyleyeyim. Yani 3 olduğunu hemen söylemek mümkün. Veya bakın eksi b bölü a, eksi b bölü 2a pardon. Buradan da kaç geliyor? Tabii ki 3 geliyor. Yani buradan da bunu görmek çok basit. Bakın x eşittir 6 bizim için bir simetri eksenidir. Yani tepe noktamın apsisi eksi b bölü 2a'dan 3'tür. O halde Kollar aşağıya doğru olacak. Ha bu arada 0 0'dan geçiyorum, fark ettiniz mi? Sabitim eğer yoksa, sabit değer yoksa orijinden geçen bir doğrudur. Bakın zaten 0 0 yazınca x'ler 0 olunca direkt zaten 0'a gideceği çok bariz belli. Diğerine bakalım isterseniz. 3x parantezine aldığımda x artı 2. Yani x'in 0 veya eksi 2 olacağı hemen göze çarpıyor. Şöyle gelin çizelim isterseniz. X yerine eksi 2 ve 0. İki tane kökü bulduk. O zaman simetri ekseni yine bunun tam ortasında, yani x eşittir eksi 1 benim simetri eksenimdir. Peki formülden de yapalım mı? Eksi b bölü 2a eksi kim arkadaşlar bakın? Eksi 6 bölü 2 çarpı 3. Bu da kim yapıyor? Tabii ki eksi 1 yapıyor. O halde 3x kare kollar yukarı doğru olmalı. O halde şöyle kollarımızı bir açalım. Ve işte orijinden geçen kollar yukarı doğru ve bizim minimum değeri bakın yine burada olan bir ifadeyle karşı karşıyayız. Peki. Eğer grafiği hangisidir veya grafik üzerine bir şey lazımsa bakın bu 4 örnekte aslında hepsi var. X ekseni kestiği noktalar, simetri ekseni formülle veya diğer taraftan x ekseni kestiği noktalara bulma şekli, en küçük değer, en büyük değer özetlemiş olduk. Gelin biraz da şunlara bakalım. Bunun tepe noktasının koordinatları toplamı nedir? Şimdi tepe noktasının zaten formülü vardı. Eksi b bölü 2a'dan gidersem eksi 4 bölü 2 çarpı 1'den burası bakın 2 yapıyor. Demek ki benim tepe noktamın koordinatlarına RK diyecek olursam R'miz 2'dir. Yani apsisi 2'dir. O halde burada x gördüğüm yere 2 yazarsam 4 eksi 8 eksi 4 5 çıkarırsam kaç yapar? 1. O halde 2'ye 1 noktası benim tepe noktamın koordinatlarıdır. Şimdi bu ne demek oluyor? Demek ki eğer bir tepe noktası aranıyorsa benim aslında hiç de onu çizime aslında gerek yok. Ben şu formülle rahatlıkla tepe noktasının tüm ayrıntılarını bulabilirim. Peki şu tip bir soru olsa ne derdiniz? X kare eksi 2m eksi 4x artı n artı 4. Bu ifadenin tepe noktası verilmiş. Yani x'i ve y eksenindeki değeri. Şöyle diyeyim onu k diyelim. Bunun apsisi ve bunun ordinatı, pardon hemen düzeltiyorum. Peki o halde burada apsisi 2 ise hadi hatırlayalım. Eksi b bölü 2a eksi b ne olur? Aman burada dikkat, eksi buna ait. Eksi 2m eksi 4 bölü 2 çarpı 1. Hatırlatıyorum A, B, C bunun tamamıdır. O halde buradan ne olur? 2m eksi 4 bölü 2 buradan kesinlikle 2'dir. O halde basit bir işlem, 2 çarpı 2 4. Eksi 4'e atın. Tabii ki burası 8 yapar. O halde m ifadesinin 4 olduğunu bulduk bile. Peki bu noktayı yerine yazalım hadi. Yani m yerine eğer tepe noktası verilmiş. X yerine eğer 2 yazarsam, bakın şöyle yazalım. X yerine 2 yazdım. Çünkü tepe noktasının koordinatları. Burada ne olması lazım? Eksi 3'ü vermesi lazım. Eksi 3 eşittir. X yerine 2 yazdık. 2'nin karesi. M yerine bakın 4 yazdığımda 2 çarpı 4 8, 8 eksi 4. Buradan eksi 4 geldi. Eksi 4 çarpı x yerine 2 geldi. N artı 4. X yerine m'yi önce yerine yazdım. Sonra x yerine 2 yazdım. Bu ifade eksi 3'e gitmeli. Bakın 4 eksi 8 artı n artı 4. Bunlar gitti. Eksi 8 götürdü. O halde buradan n ifadesi eksi 3 yapar. Artık <clears throat> m'yi neyi biliyorum. M ifadesi 4 eksi n eksi 3'ten kaç yapar? 7 yapar ve soruyu çözmüş oluruz. Demek ki tepe noktasından denkleme, denklemden tepe noktasına gitmek gayet kolay, basit bir formülümüz var. İki tane parabol verelim. Bu parabollerin tepe noktaları aynı imiş. Madem aynı, beraber inceleyelim. Aslında şu ilk ifadeyi ileride çok daha pratik bir şey söyleyeyim ama şimdilik o kuralı söylemediğim için tam gaz devam ediyorum. X kare eksi 6x artı 10 mu yaptı? Bakın buradan 9 geldi. Bir de dışarıda 10. O halde bunun tepe noktasının apsisi eksi b bölü 2a'dan gidersem eksi eksi 6, 6, 6 bölü 2'den kaç yaptı? 3. O halde şu denklemi aldığımda bunun da arkadaşlar tepe noktasının apsisi kaç çıkmalı? 3 yapmalı. Buraya sığmayacak. Şu aşağı doğru alıyorum. Eksi b bölü 2a dedim bile. Eksi b gördüğüm yere m artı 4 diyorum. 2 çarpı a'm da 2. İşte bunun değeri neymiş? 3'müş. Buradan alırsak ifadeyi ne olur? Eksi m eksi 4. Yukarı eksiyle çarptım. Burası 12'ye gidiyor. Eksi 4'ü karşıya attım. Burası 16 olur. Eksi m 16, yani m ifadesi eksi 16 yaptı. Peki neyi nasıl bulabiliriz? Şimdi yukarıdaki ifadeye bakalım isterseniz. Ben x yerine 3 yazdığım zaman burası 0'a gidiyor. Yani burada aslında k mı demiştik ordinata? K ifade 1 diyelim. Yani burası 3'e 1 noktası, tepe noktasını buldum bile. Şimdi burada o zaman yine gx fonksiyonu parabolik bir ifade. Onun da ordinatı 1 olması lazım. Hemen geliyorum. Şu ifadem neydi? 2 x kare. X yerine eksi 16 yazar mısınız?
Eksi 12x eksi n artı 2. Ne yaptım? Biraz da düzenlemiş oldum m'yi bildiğim için. İşte burada ben x yerine yine 3 yazdığım zaman, değil mi? 3'e 1 noktası çünkü. Bu da yine kaça gitmeli? Tabii ki 1 vermeli. 2 çarpı 3'ün karesi kaç yaptı? 18. Eksi 36 eksi n artı 2 eşittir 1. Buradan 18 36 eksi 18 eksi n artı 2 eşittir 1. Bakın eksi n'yi karşılayalım, artı n olsun. Bunu karşıya aldım. Eksi 18, yani buraya kaça gittim? Eksi 17'ye gittiğini rahatlıkla söylemek mümkün. M'yi de buldum. N'yi de buldum. M'yi bulurum. N'yi bulurum. Toplarım. Toplamını da bulurum. Gördüğünüz gibi konu gayet kolay. Kökler toplamı, kökler çarpımı ve bir tepe noktası formülüyle birçok soruyu çözmek, şeklini çizmek, şekilden denkleme ve bilime gitmek gayet kolay. Hadi devam edelim mi? Bir diğer sorumuzda ise tepe noktasının x ekseni üzerinde olduğundan bahsetmiş. Hatırlayalım, x ekseni üzerinde tepe noktası eğer varsa bakın ya şöyle bir şey olması lazım veya kollar aşağı doğru, ama x kare pozitif olduğu için demek ki kolların yukarı doğru olduğunu hemen söyleyebiliriz. Bu tip ifadeler tek kökü olan ifadelerdi. Daha doğrusu çakışık kökü olan ifadelerdi. Yani diskriminantı 0 olan ifadelerdi. Peki diskriminant neydi arkadaşlar? B kare eksi 4AC. B kare 64. 4 çarpı A çarpı C'miz kim? M artı 5. Hadi 0 olsun. Atalım mı şunu karşıya? 64 eşittir 4 çarpı M artı 5. 4'e böldüğümde 16 eşittir M artı 5. Demek ki M ifadesi buradan kaç yapar? 11 yapar. Soruda çıkar mı? Kesinlikle çıkar. Gelin başka bir soruya bakalım. Bu sefer de tepe noktasının y ekseni üzerinde olduğu söylenmiş. X karemiz pozitif. <clears throat> Pardon. Demek ki kolların yukarı doğru olacağından bahsetmek mümkün. O zaman demek ki şöyle bir şey mi yaklaşık? Tam yerini bilmiyorum. Uyduracağım. Şöyle y ekseni üzerinde tepe noktası olan bir ifade var. Y ekseni üzerinde eğer tepe noktası oluyorsa hatırlayın. Ne vardı burada? Kesinlikle arkadaşlar bu ifade simetrik kökleri olan bir ifadeydi. Yani başka bir deyişle ifademe baktığım zaman burada diskriminant sıfırdan büyük veya küçük olabilir mi? Evet olabilir. Ona hiç girmeyeyim müsaade. Hiç kafanızı karıştırmayayım. Burada x'in yok olması lazım. Nasıl mı? M eksi 4 eşittir 0.
Hani biraz daha açayım bunu. Biraz daha cümle için biraz karıştırmış oldum. Hani yapmıştım ya, x kare eksi 4 eşittir 0. X bunu hani artı eksi 2 yapmıştı da. Hani demiştik ya artı eksi 2 bunun kökleridir. Y ekseni de bunun şöyle simetri ekseni oluyor ya. Ve dedik ki simetrik kök varsa kesinlikle bu ifadenin simetri ekseni y eksenidir. Yani tepe noktası kesinlikle y ekseni demiştik. Buradan direkt m'nin 4 olacağını söyleyebiliriz. Yalnız bu ordinatı bulmadan evvel bunun için bir yorum daha yapmamız lazım. Y ekseni üzerinde olan noktalar için hadi bir konuşalım. Bunlar genel olarak 0'a b formatına değil midir? Demek ki o zaman bizim apsisimiz 0 olmalı. Yani o zaman bizim eksi b bölü 2a'mız 0 olmalı. Yani b'miz yine 0 olmalı. Gördüğünüz gibi kalemin bir sorun var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, tam olarak nerede kalmıştık? Demiştik ki arkadaşlar tepe noktasının apsisi eksi b bölü 2a'dan bulunuyor dedik. Ayrıca y ekseni üzerindeki eğer noktalar alınacak olursa genel haliyle bunun apsisi zaten sıfırdır. Buradan b'nin sıfır olduğundan bahsettik. Kalem küçük bir arıza vermiş, onu düzelttik ve o hale geldik. M'yi zaten bulmadık mı? Hadi m'yi yerine bir yazalım mı? X kare m ifadesini zaten ben kaç bulmuştum? 4. Bu da x'i yok etmişti. X kare artı 9 benim işte parabolüm burada. Bu tepe noktasının ordinatı, ordinat için x yerine ne yapıyorum? 0 yazıyorum. O halde x yerine 0 yazdığım zaman benim ifadem kime gidiyor? Tabii ki y eşittir 9'a gidiyor. Yani bakın şöyle bir şey aslında. Y'yi 9'da kesiyor. Kollar yukarı doğru şöyle bir ifade olduğunda aslında şekil olarak söyleyebiliriz. Evet gençler, ikinci dersimiz de bitti. Her zaman dediğim gibi canlı kalın, diri kalın, Bahri Hoca'yla matematikte kalın.